Bugün WordPress kurulumu yapmayı öğreneceğiz. Ee, ilk olarak adres çubuğumuza kendi domainimizin ismini yazıyoruz. Enter diyoruz ve WordPress kurulum sayfası geliyor. Ee, bu sayfanın gelebilmesi için gerekli ayarları daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Ee, şimdi kuruluma geçiyoruz. Ee, site başlığı diyor. Buraya istediğiniz başlığı yazabilirsiniz. Sitenizde adres çubuğunda görünecek olan başlıktır bu. Burada bir kullanıcı adı belirleyebilirsiniz. İstediğinizi belirleyebilirsiniz. Parolamızı yazıyoruz iki kez. Daha sonra bir e-posta adresi belirtmeniz gerekiyor. Sitemin Google ve Technorati gibi arama motorlarında görünmesine izin ver seçeneğini seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. WordPress'i kur diyoruz. Sonra giriş diyoruz. Ve kullanıcı adı yazan yere belirlediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Ve giriş diyoruz. Evet, WordPress kurulum işlemimiz bu kadar. Siz de bu şekilde WordPress kurulumu yapabilir, istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ve sitemizin ilk görünümü de bu şekilde.